Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu Federasyon Başkanı seçilmiştir. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı seçilmiştir. Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu seçimlerini de tamamladık. Ben şimdi Sayın Başkan'ı bir teşekkür konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Divan Başkanım, öncelikle Genel Kurulu çok leziz yönettiğiniz için şahsınıza ve arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. Tebrikler geliyor tabii kazandınız diye. Ben kazanmadım, Türk futbolu kazandı. Cenabı Allah başarılı olmayı kılsın. Çok teşekkür edeceğimiz insanlar var. Ama federasyon seçimlerinde çok algı üretmeye çalışan kraldan daha çok kralcılar var. Sayın FIFA temsilcimiz, UEFA temsilcimiz burada gözlem için geldi. Siz iradeli olursanız insanlar sizin iradenize saygı duyar. Bu kraldan çok kralcı olanlar her zaman Türk futbolunu yönetmeye çalıştılar. Ama iradesizliklerini, basiretsizliklerini iyi iş olduğu zaman da kendilerine yazdılar, kötü olduğu zaman da bu ülkeye çığır açan Sayın Cumhurbaşkanımıza yazdırdılar. Biz Türk futbolunu adil, adaletli ve ahlaklı yöneteceğiz. Bundan herkes düşen payını alır. İlk teşekkürümü Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıyorum. Adaylar Cumhurbaşkanı baskısıyla çekiliyor dedi. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan dost olmanın şerefini, gururunu taşıyorum. Bana söyleyen herkese de şunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımız Bugün iktidar, yarın iktidardan da düşse benim abim olarak her zaman yanında olacağım. Böyle bir konu olmuş olsa beni arardı, İbrahim ne yapıyorsun diye söylerdi. Onun için Cumhurbaşkanımızın hakkını ona teslim edelim. Onu kullananların, onu zor durumda bırakanların bugün futbolun dışına, futbol ailesinden beraber attığımız için o konuda bize destek veren sağduyulu delegelerimize şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamın içinde de söyledim. Biz çocukken maçları seyrederken Avrupa takımların oynadığı işte tribünlerine, zeminlerine hayran kalıyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımız futbolu seven birisi, futbolda da bu ülkeye çığır açtırdı. Hemen hemen her ilimizde Avrupa'da dahi olmayan statlarımız var. Elbette ki futbolu, güzelliklerini, kardeşliği, barışı sağlamak için yola çıktık. O sözü verdik. Yükümüz çok ağır. Cenab-ı Allah bu yolda beni ve arkadaşlarımı, bütün federasyonun kurullarını mahcup etmesin. Elbette ki burada seçim yapıldı, yönetim seçildi, denetleme seçildi, başkan seçildi. Ben buradan federasyonun kurullarına çağrı yapıyorum. Elbette ki at sahibine göre kişner. Biz oradaysak ona göre hareket edecekler ama etik olanı seçilen başkan ve yönetimin önünü açmak. Buradan kamuoyu adına talebim, yarından tezi yok, istifalarını makama sunsunlar. Çok çalıştık. Son bir aydır çok yorulduk. Ama bu yorgunluğun inşallah Türk futbolunu güzel yarınlara taşımasına vesile olur. Teşekkür edeceğimiz çok insan var. Zaferler kolay kazanılmıyor. Bunların arkasında gizli kahramanlar da var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. 7 yaşında kızım var. Gelirken dedi ki baba, Avrupa Şampiyonası bitti. Sen Türk futbolunun başkanı ol. E ne olacak dedim kızım. Bilmiyor musun dedi baba, dünya şampiyonası geliyor. Orada Türk milli takımını dünya şampiyonu yap.
O yaşta 7 yaşındaki çocuğun düşünceleri bu. Cenab-ı Allah inşallah bize önce futbolda adaletli, adil yönetmeyi, irade koymayı nasip etsin. Türk futbolunu kalkındıralım. Elbette ki ondan sonra da çok güzel bir milli takımımız var. Jenerasyonumuz çok güzel. Hatırlarsınız eskiden milli takımları seyrederken bu takım lejyoner dolu. Evet, şimdi bizim takımımız da lejyoner dolu. Biz onlara daha çok destek olacağız. Daha çok imkan sunacağız. Yollarını daha çok açacağız. Daha büyük başarılar yakalayacağız. Bu saate kadar beklediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Ben kazanmadım. Türk futbolu kazandı. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.